Selamünaleyküm sevgili dostlar. Abdülmuttalip Dabbe, Dabbe Hoca olarak tanınırım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yatarken okunacak dua. Bismikellahümme emütu ve ehya. Allahümme eslemtü nefsi ileyke ve ve cehtü veçhi ileyke ve fevvaztü emri ileyke ve e, elcetü zahri ileyke rağbeten ve rağbeten rahbeten ileyke la melce ve la mence minke illa ileyke amentu bi kitabike ellezi enzelte ve nebiyike ellezi es, es erselte. Anlamı: Ey Allah'ım, senin isminle ölür ve senin isminle dirilirim. Uyurum ve uyanırım. Allah'ım, kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. İşimi sana ısmarladım. Sana itimat senin dilerim ve senden korkarım. Senden başka sığınacak, senden başka kurtaracak yoktur. Kurtarmak ve himaye etmek ancak sana aittir. Allah'ım, indirdiğin kitabına inandım ve gönderdiğin peygamberine iman ettim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Allah bu bağlamda günahlarımızı affetsin. Dualarımızı kabul etsin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.